Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine sizlerle beraber Star Hediyeleri açacağız arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ki dün bu hesabımızda, Spike hesabımızda biliyorsunuz. Spike hesabımızda dün gizemli yazdırdık. Bugün de efsanevi yazdırmaya çalışacağım arkadaşlar. Yapabildiğimiz kadar. Hesabımız bu arada bin kupaları da getirdim arkadaşlar. bin seksen dört oldu hatta. Yani böyle yap, yapacağım arkadaşlar. Yani kupalarını kasacağız. İlerleteceğim abi bu hesabı. beş bin altı bin kupaları ilerleteceğim. Bugün sizlerle yeni Star açacağız. Bu arada Star beş dakika on dört on iki saniyeden sonra gelecek. Onun için hemen bekleyeceğiz. Sonra Star hediyemizi açacağız. Tabii ki hangi karakterle girişimizi yapacağız. Bu arada hesabımızın da on bir karakteri varmış. Hemen buradan Bo varmış, Jackie varmış. Jackie'nin görevi olduğu için Jack ile giriş yapacağım. Allah kahretmesin. Bekleyin arkadaşlar. Maça girdim ya. Bekleyin, geliyor. Evet arkadaşlar, şu an maçımızı yaptık. üç dakikadan sonra Star hediyemiz gelecek. Star hediyemizi açacağız. Hemen yeni etkinliklerimizi de toparlayalım. Arkadaşlar yine söylüyorum. Diğer bölümde de söyledim. Herkes söylüyor ki abi lütfen o hileyi göster. Arkadaşlar bak, sabırlı olmanız gerek. Ben söyledim ki üç yüz amniye çıktığımda o şey e, o hileyi göstereceğim. Zaten o hile çok basit yani bir tane şey yükleyeceğim, indireceksiniz, bir şey yapacaksınız. Aa, bu da sana hile. Arkadaşlar sabırlı olun. Gerçekten üç yüz amniye çıktığımda göstereceğim arkadaşlar. Neden sabırlı olmuyorsunuz ki arkadaşlar? Vallahi sinirim bozuluyor. Lütfen ya. Beklemeniz gerek arkadaşlar gerçekten. Yani ben o hileyi göstermem arkadaşlar. Eğer bak iki gün üzerine iki gün sizlere şey veriyorum, zaman veriyorum. İki günün üzerine üç yüz anne çıkırsam yemin ederim o hileyi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten göstereceğim. Göstermezsem adam değilim arkadaşlar. Neyse, o zaman hazırsınızsa e, Star hediyesini bekleyin. Ben videoyu açacağım. Tabii ki savaş topuna gireceğim Jackie karakteriyle arkadaşlar. Son iki dakika altı saniye kaldı. Hemen bekleyelim. Star hediyem gelsin. Sonra efsanevi çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık son maçımızdayız. Jackie karakteriyle bayağı ilerlettik. Star hediyesinden inşallah bir efsanevi yazdırırız. Şurada bir tane Rosa. Abi dışat atacağım ben ya. Mortis izin verir misin ben atmam? İzin ver kanka. Ha, izin vermedi. Evet arkadaşlar, Mortis golünü attı. İkinci maçımızdayız. Hadi bakayım şu maç bizde lan. Ve bana ver ya. Abi lütfen bana verir misin abi? Videodayız zaten. Dirçat atmak istiyorum. Allah ver bana ver. Ah be, tutamadım. Neyse ama yine golümüzü attık. Star hediyelerimiz geliyor.
Evet arkadaşlar, artık sırayımızı açıyoruz. Abi bak birazcık bekleyeceğim. Abi lütfen bir efsanevi tıkladım. Ender yazdı. Tamam Ender. En... Abi bari bir süper Ender yazdır ya. Abi çok ayıp ya. Vallahi ayıp. Tıkladım Ender, tamam tamam. Süper Ender yazdı ve abi güç puanı ne ya? Abi gördüğünüz gibi şu hesabımıza bir şey çıkmadı abicim ya. Neyse. Ah, yine altmış dört kupamız geldi. dört yüz on altı jetonumuz da geldi. Buradan altımızı <coughs> ne oldu lan bana? Neyse, dükkanda ücretsiz ne varmış? Bir bakalım ee, ne varmış ne yokmuş dükkanda. Uy, güzel. Aa, ben buradan korsan Poco aslında almak istiyorum da. Birazcık düşüneceğim. Uy Lula. Kitsune Lula varmış. Şuradan altmış güç puanımızı alalım hemen arkadaşlar. O zaman böyle yapalım ya. Ben böyle o zaman arkadaşlar bir hesap daha seçelim. O hesabımızı bence kupalarımızı kasalım. O zaman aa, burada, burada bir şey varmış. Oy, yetmiş kredi daima için biriktiriyoruz. Neyse arkadaşlar, o zaman diğer hesabımıza geçelim abi. Oradan bir efsanevi yazırsa güzel olmaz mı ya? Neyse hemen diğer hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, artık son maçımız değil. Dynamike karakteriyle. Hemen şuradan bir komplo bomba Surge öldü, tamam. Şimdi şu Hank'i alalım. Bu işi bitirelim abicim. Gel buraya, sana beauty, tamam. Abi adamın canına baksana abi, adam ölmüyor. Lan ben şimdi öleceğim ve aldık bir takımı. Şu an yok ettik arkadaşlar. Hadi bakayım şu yükü de al Penny kardeş. Tavşan Penny. Spike hesabımız biliyorsunuz ne olacak? Spike hesabımız coşacak arkadaşlar. Coşacak. Buradan artık bir efsane yazdırmamız lazım. Zaten son hesabımız arkadaşlar bu. Ve bu sana bir ulti. Ulti yemedi neyse. Şurada da bir tane bul. Kanka ya şu ulti yerdinse güzel olurdu. Tamam neyse, bunu öldürdük. El Primo seni de öldürelim, bu işi bitirelim. Evet arkadaşlar, artık style'imiz geliyor. Gördüğünüz gibi görevlerimiz de fullendi. Artık çıkışımızı veriyoruz. İlk istediğimiz geliyor arkadaşlar. Sizce ne gelir? Tıkladım, Ender geliyor tabii ki. Abi ben Ender söyleyecektim de al bakayım. Ender oldu. O da hesabımız uzun zamandır girmiyorduk. Ne verdi? Oy, yirmi üç kredi verdi. Allah'ım çok güzel. Bastım Süper Ender. Tamam. Destansı.
Ah be, yapsaydım şuradan bir gizemli. iki yüz otuz dokuz altın, tamam. Tıklıyoruz. Ender, Ender, Ender. Oha, hepsinden Ender mi yazdı ya? Abi böyle bir şey imkansız. Ben vallahi böyle bir şey görmedim ya hayatta. Neyse hemen şurada bir kredilerimiz varmış. Bari bunları toplayalım. Komamız kaç, kaç bu arada? O abi daha yetliymiş ya. Neyse hemen şuradan yetmiş kredi. Bu arada bir de alabiliriz herhalde. Hemen on elmasımız da geliyor. Güç banlarımız yetmiş kredi ve ah be lan az kaldı ya bir valla. Kupa yoluna bakalım bir. Kupa yolunda kaç? Ah be, güç banı vermiş. Abi kaç elmas istiyorsun kanka? Bir bakalım. on beş elmas diyor. Aslında alabiliriz. Bir karakterini değiştirelim. Bir Frank varmış. Aa, ben buradan Frank'i alırım. Neyse ya, hemen buradan on beş elmas verelim. Ve şuradan Frank'i alalım. O yeni karakter Frank'imizi elde ettik arkadaşlar. Oha, kaç tane fırlandın lan. Neyse, destansçılardan dördüncü. Şimdi yeni bir gizemli balık seçiliyor. Hangi karakter kardeşim? Hadi artık ya. Eh, Mortis Jimmy. Ee, hemen buradan ben arkadaşlar Mortis'i seçiyorum. Abi ya da Jin seçiyorum ya. Buradan bundan sonra Jin'le kasacağız, ilerleteceğiz kupalarımızı. Neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadar. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.